Arkadaşlar siz de benim videolarda kullandığım hileleri mi kullanmak istiyorsunuz? O zaman siz de discord nokta gg slash zpshop adresine bir gelebilirsiniz. En güzel hileler sadece bir tık uzağınızda. Ege arabayı bırak, arabayı bırak, arabayı bırak, beynini açacağım, arabayı bırak.
Yaparım. Hayırdır ya? Hayırdır ya? Hayırdır abi, hayırdır ya?
Sen arabayı, arabayı bırakıyor mu bırakmıyor mu arabayı?
Ne yapıyorsun abi?
Bırak.
Aydın ne?
elli sekiz.
Verdim sana. <laughs> İşi yok mu şimdi? <laughs> Gitti tamam gitti. <laughs> Ha, tamam tamam önemli değil. Helikopter çıkarmazsan sevinirim dedi.
Buyur.
Hileyi şey yapmayın da.
Ee, bunu...
İzliyorum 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 izliyorum.
Abi bu yasak mı sunucuda, kusura bakma.
Fırlat bakayım.
<laughs> Hop. Ver bakayım şu arabayı.
Al bakalım hocam. Al fırlatma. <laughs> U bas.
Yok. Bu ne ki ya?
Aracı bırakıyor. Al, alma. Abi bu.
Dur dur şurada dur.
Işık.
Aç şu ekranı amına koyacağım. Aç.
Abi.
Reis bu araba senin miydi?
Benim kanka o araba.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum. Abi sen de benim hiçbir sözüme inanmıyorsun ya. Ulan sen de biraz ölçülü at. Tamam ölçülü atarız. Allah Allah.
Gel kanka vereyim sana. Gel anahtarını da vereceğim ya.
Gel abi.
Eyvallah.
Bu senin miydi?
Benim benim kanka.
Ege onun ya harbiden.
Abi ben sana
E E E E E E.
anahtar vereyim abi.
Yo verme verme.
İnin. Vereyim abi.
Abi sen arabadan insen abi.
Yo ben çalarım. Ya ana amına koyayım ya.
İndir Ege, Ege indir, Ege indir, Ege indir.
Abi ayıp ediyorsun.
Abi sen öyle deme de yalnız.
Sıkıntı yok.
Ege indir arabadan.
İnmiyor inmiyor.
Oo.
Abi çok ayıp ediyorsun ya.
Abi arabadan in de yalnız.
Telefonu çalıyor bir dakika. Alo.
Abi arabamda iner misin?
Abi tamam gel, tamam gel.
Yok ben harbi diyorum ben. Ayıpsın abi ya.
Gel gel.
Abi bir dakika bu. Hadi gör.
Abi ayıpsın. Bu hayırdır ya.
Oğlum böyle bir şey yapamaz mı?
Abi yeni araba.
Ege arabayı bırak, arabayı bırak.
Yaparım.
Arabayı bırak, beynini açacağım, arabayı bırak.
Hayırdır ya. Hayırdır ya. Hayırdır abi hayırdır ya.
Sen arabayı, arabayı bırakıyor mu bırakmıyor mu arabayı?
Ne yapıyorsun abi? Abi sakin tamam tamam.
Bırakıyor mu arabayı, bırakmıyor mu?
Arabaya bırakacağım abi.
Abi bırakıyorum bırakmıyorum abi.
Abi o ne amına koyayım ya?
Ne?
Arabadan in.
Ya anayın amına koyayım.
Ara arabadan in. Bizim de araba, arabadan in, sinirlendim.
Senin mi araba?
Benim abi.
Araba benim, bin.
Ah ah. Nah yapıyorum da görmüyorsun kanka.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Gerçek hayatta yaptım nah da.
Ne kadar?
Benim arabamı kaldırsana kanka ileriye.
Hadi gel, hadi gel.
Alo.
He?
Yanıma gel.
Benim arabayı alsana kanka ileriye.
Hadi al bunu.
<laughs> Yan koltuğa
Ya anayın
Al bunu, al bunu.
binmen lazım.
amına koyayım.
Hadi al bunu. Hadi al onu.
İn arabadan, vallahi yararım beynini.
Tekrar tekrar. Abi.
Ya, Nereye gideceksin?
Alo. Gezeceğim.
Tam yan koltuğa bin, atayım seni.
Yok kanka öyle olmaz amına koyayım ya.
Sa-
Abi vallahi olur ya. Hadi hayırdır? Koş kamyonu yakala abi. Hayırdır abi? Hayırdır? E, iniyorum buraya, kafasını fırlat, kafasını fırlat. Kafa kamyonu alacak hayvan herif. Al al.
Ya ananın amına.
Aldı.
Araban bırak.
Arabadan.
Yere bırak kardeşim.
Arabadan in.
Bir daha vur bas, bir daha vur
O polis arabasını yere bırak.
Al sana.
<laughs> Arabam nerede? <laughs>
<laughs>
U bas kalk, U bas kalk.
Abi Arevax arabamı çalıyor.
Abi U bas kalk.
Ege kalkamıyorum Ege.
X bas, U bas.
Ege yardım et.
U bas, M bas, M bas.
<laughs> Ege yardım et, basıyorum her şeye basıyorum.
Lan yenilemez.
Heh.
Evet, U. Ay git buradan abi.
Komiserim araba çalıyor.
Abi al bunu, al bunu kafasına fırlat. Abi git buradan de, git buradan de. Arkadan al arabayı.
Uçunca çalacak o, merak
Al sana dump. <laughs>
<laughs> Nasıl mis dedi? Al bunu.
Arabamı bırak. Komiserim arabamı çalıyor.
Ar- Komiserim arabamı.
<laughs>
<laughs> Arabamı ver. Ada yapma.
Neyse gel gidelim biraz.
<laughs>
<laughs>
Ada aldı gidiyor. Arabam nerede?
Dur dur yanına bineceğim. Ne yapıyorsun arabaya, ne yapıyorsun?
Ada atla gel. Ada bin, ada bin, ada bin, ada. Ne yapıyor bak. <laughs> Ne yapıyor? Aa, aracı sildi. Ha, abinin yanına çekti onu. Nerede?
Tamam sür ya, normal takılalım bir sür.
Yukarıda falandır belki. Kardeşim sen hile mi açtın?
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Şöyle yapalım.
Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Hadi gidelim.
Gel götüreyim ben seni.
Ya indir oraya bırak.
<laughs> Bırakışa bak. <laughs> Aşağı atla, aşağı atla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hani burası yüklenmiyor.
Ee, bize bir araç lazım da. Ayarlayabilir misin bir şeyler?
Kral görüyorsun, aracın halini görüyorsun. Ya bunu mu ayarlayayım?
Buna ne oldu ya böyle?
Vallahi bize de araba lazım biliyor musun?
Kral ara, a, a- Kürdistan oldu ya. Bize de araç lazım.
Ben alalım mı?
<laughs>
Gel ben götüreyim seni.
Şuradaki Nissan Titan'a gö Titan'a götürsene beni.
<laughs> Ne oldu, bir şey oldu, bir anda düştük de.
Selamun aleyküm.
Kanka bizi şehre atabileceğim ya. Bir şey oldu, biz buraya geldik.
Bizi şehre götürür müsün bizi?
Atlayıverin, atlayıverin.
<laughs> Bok gibi düştük ama.
Eyvallah.
<laughs> Atlayın.
<laughs> Eyvallah.
Buyurun hocam.
Eyvallah kanka.
Adamsın. Sağ olasın.
Allah.
<laughs> İnişe bak. Kanka ne oldu?
<laughs>
İn tamir edelim, in tamir edelim.
Sıkıntı. Kit var mı?
Var var.
Vardı arkadaşlar galiba.
Hadi.
Dur bekle, ben altını kaldırıyorum kanka, sen arabana bir bak tamam mı?
Tamam tamam.
Şu altında bir şey var. Bak şunu çek, şunu çek.
Gördüm gördüm tamam, çekiyorum ben onu.
Allah.
Şunu çek kanka. Dur kanka iki dakika halledeceğiz şimdi.
Çektim çektim.
Bekliyorum.
Sen oradan çekil de.
Ha. Uç, uçmasın. İş uçmaz inşallah.
Yok yok.
Yo yo uçsa bir sıkıntı yok.
Ha, inşallah
Biz halledeceğiz.
Bir sıkıntı yok.
inşallah.
Bende o iş, o iş bende, o iş bende.
Heh, tamir oldu mu? Bırakıyorum.
Tamir o yavaş <laughs> yavaş.
Al.
Alıp geliyorum, alıp geliyorum,
Arkadaşlar
Dur dur.
alıp geliyorum, alıp
Allah'a emanet.
A
geliyorum.
Anan.
a- a- alıp geliyor, alıp geliyor adam.
<laughs>
Bizimki alıp gelir şimdi.
Ha, iş, inşallah inşallah inşallah.
Yok sakin ol, sakin ol, geliyorum.
Bir tane deli geliyor ama çarpmaz inşallah.
Ada araba patladı.
Yo yo getiriyor. Doğru park ederseniz sevinirim.
Ada geldim.
Şu, şunu ana ne oluyor?
Eyvallah sağ olasın.
Şunun aracı da tamir et bence ya.
Get geldi. Bak geldi araba. Gel.
Aman!
O ne oluyor lan?
Yavaş yavaş.
<laughs> Dur dur tamir edeyim, bekle tamir
Hocam iyi misin?
Allah'a şükür iyiyim.
edeyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arabayı da bence düzeltmeliyiz.
Kanki aracı düzelttin mi, düzelmemiş mi?
Yo yo şuradakini, şuradakini.
Gel. Ha. Kanki senin araç niye böyle ya?
Çarptı ya da demin o zaman olabilir mi?
Kanki tam tamir edelim, ayıpsın, ayıpsın. Adı kaldırabiliyor musun?
Sen sevinirim eyvallah.
Kaldırayım mı ben bir?
Android at, Android kaldır.
Sen mi kaldın he?
Hop.
Kaldır kaldır.
Kanka şu al
Ne yapıyorsun aracıma tam olarak?
Adam halk amına.
Kanki tamir ediyor, tamir ediyor, tamir ediyoruz. Yanlış anlamayın.
şu alttaki bak vidalara bak. O egzoz
Dur
S- sıkıntı yok, sen
boruları şey yapıyor.
bakayım bakayım.
bekle, onlar hallediyor. Bak benimkini de hallediyor.
Kanka senin arabayı bir
Suya atma, suya atma, suya atma.
Anlıyorum. Peki siz mekanik misiniz?
uçuracağız, hemen geliyoruz. Evet evet.
Biz mekaniğiz kanka biz.
Ben
Biz böyle tamir ediyoruz
Hadi.
bir sizin mekaniğe gidelim şey yardım yaptırırım
kanka.
Sağdaki yola doğru.
size ya.
Nereye atayım?
Yok yok bize araba yaptırmayın. Sağdaki yola doğru.
Ege nereye atayım?
Yola doğru.
<laughs> Niye?
Sağdaki yola doğru. Şu yola doğru yavaşça bırak kanki, ben alıp geleceğim onu.
Atıyorum.
Hiç sıkıntı etmeyin efendim. Bu bizim beş yıldızlı hizmetlerimizdendir. Getiriyorum hemen.
Ee, eh.
Ge- geliyor geliyor geliyor, rahatta kalın. Hemen geliyor araban.
<laughs> Gerizekalı.
Amazon gibi hızlı teslim.
<laughs> Yaptığım arabaya
Fark
Ya biz şey bizim
bak.
ettim arkadaş biraz uçuyor da yani onu da fark ettim.
e, bizim komse konuşamadım.
Ya o özel güçleri var.
Bizim konses an
Efendim yapacağım. Efendim yapacağım. Sakin olun.
nasıl deniyor lan? Lan kon-
Abi, sakin olun efendim.
Bizim konsesimiz
Ayağıma sağlık.
Konuş artık.
Ne izliyorsun abi?
Konuş artık.
<laughs> Konuşamıyorum kanka.
Efendim buyurun, arabanızı
Of, ayağım
Bizim mekanik
birinci bölüm.
takıldı ya.
böyle yerinde sabit değil. Biz yürüyerek hallediyoruz her şeyi yani.
Çok iyi, çok.
Ee, bazen bazen şöyle uçarak yapıyoruz efendim. Size iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Sür bakayım şuraya. Kolay gelsin.
Arabanın camım kırılmış.
O araba
Abi bak bakayım.
Bu arabaya ne olmuş? İstiyorsanız hallederim.
sadece camı kırılmadı reis.
Arkadaş tamir edebiliyor. Biz tamir edebiliriz.
Ya ayıpsınız ya, tamir edin. Speed Bey bakabilir misiniz efendim arabaya?
Reis tamir et.
Bir saniye ben ben ben, ben birazcık kaldırıyorum kanka, sen arkada alttan c- şey sık tamam mı
Bak bak tamam.
Bismillah.
vidayla? Hop.
Sakin olun.
Oo.
Ananın amı ne yaptın?
Hadi bismillah.
Heh, dur dur.
Tamir ediyorum arkadaşlar. Sakın mısınız?
Ha, ha- hallediyoruz hallediyoruz.
Bu bizim beş yıldızlı hizmetlerimizdendir efendim.
Tamir et reis.
Ben o
Kanka hilen güzelmiş.
Buyur.
M T C mi?
Şunu sıkayım. Ee,
o, o vida o, o vidaları da sık, o
O.
Oo.
vidaları da sık. Heh,
sıktım sıktım. Efendim ilk önce arabanız birazcık bekle, sakin olun.
Ya yaptınız mı? Yaptınız.
Ara, aracınız birazcık fırlayacak.
Evet evet.
Ben onu sakince alıp geleceğim.
A- aracı atma. Aracı.
Yok yok sakin ol, sakin ol. Alıp geleceğim, alıp geleceğim, alıp geleceğim, alıp geleceğim.
hallettim.
Arabamı tek tekerde yok zaten. Ne yaptın ya?
Yo yo, arabanız şu anda tamir edildi.
Hala olmamış. Kanka yok, bozuk sen. Ol- oldu mu?
Yok abi olmaz.
Hayır hayır. Bak oğlum, araba oldu, görmüyor musun?
Efendim? Olmadı olmadı.
Evet.